Sayın Bakanımız.
Gerçekleşecek. İlk oturumumuz Mela Ahmed-i Cezeri.
Sizleri
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hevdîtina du çeman a li ser jiyana Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran li ser ekrana TRT'ê ye.
Bu seneye gelirken Sayın Valimiz Diyarbakır'dan seslendi. Keremke dedi. Bunları bakanlığımızda değerlendirdiğimizde dedik ki madem Diyarbakır Feqiyê Teyran yılı ilan etti, o halde yalnız başına Feqiyê Teyran değil, Melay Ceziri ve Ahmedi Hani'yi de bir araya getiren bir etkinliğe hep birlikte adım atmış olalım. Tabii bu süreçte TRT'mizi de bu anlamda alkışlıyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir yılı aşkın bir film çalışmasıyla Feqiyê Teyran ve Melay Ceziri'nin çocukluktan başlayan yakınlıkları ve tanışıklıklarını konu alan bir filmi çekerek vücuda getirdiler.
Bilimsel çalışmalardan çıkacak tebliğleri de inşallah Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak hem Türkçe hem Kürtçe olarak basmış olacağız. Tarihe bir kayıt düşmüş olacağız. Ben bu önemli faaliyeti, Doğu'nun Kanatları programını Diyarbakır'da icra etme kararı alan başta Kültür ve Turizm Bakanımıza ve değerli Bakan Yardımcımıza, Salı gününden beri bizimle beraber inşallah cumartesine kadar birlikte olacağız. Çok önem verdiler. Çok titiz bir çalışma yapıldı. Görüyorsunuz bütün kurumsallarıyla beraber çok titizlikle üzerinde duruldu. İnşallah bu çalışmalar ülkemizdeki birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, muhabbetimize harç olsun temennisiyle hepinize tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, baş göz üstüne geldiniz diyorum. Emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Zanîngehê plaketa spasiyê takdîmê Waliyê Diyarbekirê bike.
Mêvanê ku li ser dikê ne em we Niha jî birêz rek.
İnsan demedim.
Niha çeplek. Birêz. Di dawî de Serokê Saziya Verastkirina Panel.
Rektörü Sayın Profesör Doktor Mehmet Karakoç hocamıza teşekkür plaketi takdim edecek. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Gelek spas.